Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fikri Kereviz videolarını izleyeceğiz. Bakalım böyle yeni animasyonlar çıkartıyor böyle. Mesela animos böyle hayat animasyonu çıkartıyor. Böyle izleyeceğiz.
Kimse yok mu? O zaman rastgele seçiyorum.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, soruyu kim cevaplamak ister? Kimse yok mu? O zaman rastgele seçiyorum.
Nasıl şey oluyor burada?
Fikri. Fikri. Fikri.
Evet hocam.
Sorunun cevabını söyle.
Ee, kırk sekiz mi?
Oğlum İngilizce dersindeyiz. Ne kırk sekizi? Evet arkadaşlar, soruyu kim
Aha, bugün doğum günüm. Bakalım mesaj gelmiş mi?
Hiç.
Şuna bak. Kimse mesaj atmamış. Ulan millete gece on ikiyi geçtikten sonra mesaj yağıyor. Bir de benim halime bak. Neyse ya, kalkıp okula gideyim bari. Belki orada hatırlayan olur. Ya teşekkür ederim.
Böyle bir şey oldu. Hiç anlamadım.
Unutmamışsın. İyi ki varsın.
Geziye giderken servise biniyormuş, böyle bir şey olmuş.
Aha, bugün doğum günüm. Bakalım mesaj gelmiş mi?
Hatta otobüste böyle şey mi oluyor?
Şuna bak. Kimse...
Kullanmadığın tek
Bu soru da böyle işte. Anlamadığınız yer var mı?
Abi ben o tipi gördünüz mü orada bak.
Fikri, oğlum niye konuşuyorsun?
Hiç konuşmuyor. Bak. Şu var ya Fikri. He. Şu bizim adam. He. Onun altındakine bakın. Hiç konuşmuyor. Aynı ben onun. Bildiğin hiç rahatsız, rahatsız oluyorum.
Fikri, oğlum niye konuşuyorsun?
Kanka, şimdi ders İngilizce mi? Hı hı. Of, yine başlıyoruz.
Good morning class.
Good morning class.
Good morning teacher.
Good morning teacher.
How are you today?
Fine thanks and you.
Fine, thanks and you.
Fine, sit down please. Misafirler geldi. Al şu tabağı, otur burada güzelce ye.
Ya burada iyi bir tabak ama misafirler olunca böyle işte.
Bir şey istersen seslen, gelirim.
Güzel bir tabak.
Otur burada güzelce ye. Bir şey... Oğlum odana götürme, dökersin.
Bir şey olmaz anne ya.
Kesin dökecek. Bak. Heh. Oo.
Oğlum odana götürme, dökersin.
Lan.
Bir şey olmaz anne ya.
Ne oldu zaten?
Teşekkürler.
Oğlum evde mis gibi barbunya yemeği var ya. Niye yemek söylüyorsun? Paran çok herhalde.
Anne ben barbunya sevmiyorum ya.
Harbiden ya.
Hepinize ayrı yemek mi yapacağım?
Barbunya ben seviyorum da.
Zıkkımın kökünü ye.
Barbunya ben seviyorum da.
Teşekkürler.
Bir de şöyle bir bir de böyle olması lazım.
Oğlum evde mis gibi barbunya yemeği var ya. Niye yemek söylüyorsun? Paran çok herhalde.
Şöyle atması lazım.
Anne ben barbunya sevmiyorum ya.
Alo, efendim kanka.
Uyuyor muydun lan sen?
Kesin uyuyacak.
Yok kanka, ne uyuması?
Tekrar uyur.
Çıkıyorum şimdi evden.
İyi hadi bekliyoruz bak, geç kalma ha.
Tekrar uyur. Tekrar uyur. Tekrar uyur.
Tamam tamam, ayakkabımı bağlıyorum şimdi.
Tekrar uyur.
Tamam tamam kapat hadi.
Telefon bir de elinde.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak Aktürk, YouTube kanalıma.
Of, şimdi karanlık buz gibi havada okula kim gidecek ya? Çok uykum var zaten. Acaba bugün okula gitmesem mi?
Harbiden ama ben sabah gidiyorum. İkinci okuldayım ben.
Devamsızlık hakkım da var nasıl olsa. Gerçi anneme gitmeyeceğim desem şimdi bir ton laf eder. Hasta numarası yapsam belki inanır.
İnanmaz inanmaz.
Of, hayat çok zor.
Harbiden çok uyuyor.
Of, şimdi hiç çalışasım yok ya. Of. Acaba Ahmet ne yaptı? Dur bir arayayım.
Aslında iyi çalış.
Alo, kanka ne yapıyorsun?
Ne yapayım kanka ya, oyun oynuyorum.
Oyun oynuyorum diyenler ders çalışıyor arkadaşlar.
Sınava çalışmıyor musun?
İnanmayın.
Yok kanka ya, çalışasım gelmedi.
Benim de.
Boş ver ya, birlikte düşük alırız.
Sonra ders çalışıyor okulda, sonra e, şey oluyor.
Helal be, adamsın.
Hiç çalışasım yok ya.
Evet, bu sorunun cevabı kaçtır?
Ha şimdi bak bak.
Ahmet söyle.
on iki mi hocam?
Ya oğlum on iki nasıl buluyorsun anlamıyorum ki.
Yok. E işte inanmayın.
Yanlış.
Oh, iyi ki beni kaldırmamış. Ben de on iki diyecektim. Boş yere azarlanacaktım. Kıl payı kurtuldum vallahi. Neyse, daha da parmak kaldırmam.
Neyse bir sonraki soruyu da Fikri çöz.
Al işte.
Kızıma ne gönderdiniz böyle?
Pardon.
Müziği de açayım. Heh. Şimdi uzaklara dalarak düşüncelerimle baş başa kalabilirim.
Otobüste ağlayan bebek.
Müziği de açayım. Heh. Şimdi uzaklara dalarak düşüncelerimle baş başa kalabilirim.
Küçük pazardan cipcip aldığımızda.
Anne civciv alalım mı?
Oğlum o nereden çıktı şimdi?
Anne ne olur.
Ay iyi tamam.
Oley!
Ana.
Oğlum hastaymış demek ki, ne yapalım?
Öldü.
Ağlama.
Böyle mezar mı olur lan? Böyle mezar mı olur arkadaş?
Anne civciv alalım. Kral maç yapacağız da adam eksik. Gelmek ister misin?
Ben olsam kaleci olurdum.
İşte bu. Kendimi futbolda kanıtlayabileceğim o an geldi.
Ben olsam kaleci olurdum.
Olur kanka. Tamam o zaman kaleye geçersin. Kalecimiz eksik.
Kesin. Heh. Ben olsam tamam derdim.
Kral maç yapacağız da adam eksik.
Kale seçerdim.
Gelmek ister misin?
Futbolda oyuncu da kötüyüm ama kalede iyiyim ben.
İşte bu. Kendimi futbolda kanıt... Beyaz etin. Ya kendine fazla koydun. Öf, bitti işte, ne yapayım? Ya bardağından biraz koy.
Ben olsam
Ya iç işte.
ben olsam ne yapardım söyleyeyim mi? İçeceği hiç içmezdim.
Of tamam be.
O da içerdi, sonra ben hemen içerdim.
Durdu. İnternet mi kesildi?
Bu ne ya?
Yok.
Of, keşke yatacağıma biraz daha çalışsaydım. Yine düşük alacağım.
Darbe.
Oğlum sınavın nasıl geçti?
İyi geçti ya, idare eder.
Ya ben olsam ben olsam gerçeği söylerdim ve
İyi, hadi bakalım.
Bu ne ya?
kaç aldığını bile söylemem.
Of, keşke yatacağıma biraz daha çalışsaydım. Yine düşük alacağım.
Ben olsam otuz bir sıfır alsam bile
Oğlum sınavın nasıl geçti?
İyi geçti ya, idare eder.
İyi, hadi bakalım.
bir şey diyeyim mi?
Bu ne ya? Of, keşke yatacağıma biraz daha çalış... Harbiden doğru ha. Ne oldu? Kanka biz seninle kaç senedir arkadaşız? beş altı sene olmuştur. Birbirimizin her şeyini biliriz değil mi? Herhalde kanka. Peki o zaman sana soru. Benim doğum günüm ne zaman? Söyle.
otuz Ocak. Ne zaman dedi, hangi ay oldu, yıl oldu?
Harbiden doğru ha. Ne oldu?
Ay olsa otuz bir Ocak.
Kanka biz seninle kaç senedir arkadaşız? beş altı sene olmuştur. Birbirimizin her şeyini biliriz değil mi? Herhalde kanka.
otuz bir Ocak ya.
Peki o zaman sana soru. Benim doğum günüm ne zaman?
otuz bir Ocak'ta doğmuşsun sen.
Söyle.
Tipe bak.
iki bin yirmi beşe Çamo.
Melisa'nın montunun üstüne montumu asayım bari. Çünkü ona aşık oldum.
Montunu başka yere asar mısın? Berkecan gelecek birazdan, o asacak montunu yanıma.
Tamam. Melisa'nın montunun üstüne montumu asayım bari. Çünkü ona aşık oldum.
Ne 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 diyorsun ya?
Güzel çıkıyor muyum?
Allah Allah, aşık oldum aşık.
Evet.
Hı? Lan! Aa! Ne oluyor lan?
Ya niye derste uyuyorsunuz ya?
Aa! Oğlum! Aa! Kolum! Aa!
Ben buna şey de atacağım.
Ohora.
Ya harbiden biz niye böyle yapıyoruz ya?
Oh, sonunda gelebildim okula. Şimdi kafayı koyup mis gibi uyurum. Vallahi bıktım ya. Ne oldu? Ya dün sabahtan başladım, geceye kadar ödev yaptım. Ne ödevi?
Bir de diyorlar bak, ödev var yoktu, ödev yoktu gibi sanıyor ama vardı. Ne ödevi? Öyle. Ne ödevi? Söylemiyor ama. Niye söylemiyor?
Oh.
Söyleseydi böyle hemen hızlı yapıştır.
Evet çocuklar, şimdi tahtadan bir listening açıyorum, dinleyin.
Böyle hemen hızlı yap. Aynen. Bir dakika, ben şimdi şeye gittiğimde
Evet, kim Türkçe'ye çevirmek ister?
bir listelik yoktu anne.
Evet çocuklar, şimdi tahtadan bir listening açıyorum. Dinle.
Tap Gıda'da ne yediğini bilirsin çünkü...
Ay aşkım çok...
Ne bu?
Tap Gıda'da ne yediğini bilirsin çünkü her bir lezzet bizim mutfağımızdan. Türkiye'nin en büyük ekmek fabrikasından ekmekler.
Ondan koyayım.
İleri teknolojiyle donatılmış sebze fabrikamızdan marullar.
Ben ne diyorum, niye bu kadar fazla?
Türkiye'nin en büyük et entegre tesislerinden birinde hazırlanan etler. Ve dünyanın en büyüklerinden olan tesisimizden çıtır patatesler.
Ha, bu şey McDonald's gibi.
Ay aşkım çok kötü oynadım ya.
Ama benim gittiğimde böyle değildi.
Aşkım hayır, kötü oynamadın.
Ya aşkım ne ya, tövbe.
Evet çocuklar, teneffüse on dakika kalmış. Bugünlük bu kadar. Serbestsiniz.
Oley!
Arkadaşlar biraz sessiz.
Kardeşim yani gelmiş başıma.
E şu hiç konuşmuyor ya.
Kime diyorum? Ne kızım ben, ben sen bilirsin ya. Tamam, açın kitapları.
Aynı benim gibi bu.
Derse devam ediyoruz.
Ya hocam ya.
Harbiden hocam ya.
Evet çocuklar, teneffüse on dakika kalmış.
Bari ben yapayım. Çünkü ben konuşmuyorum. O konuşmuyor.
Bugünlük bu kadar.
O yapsın.
Serbestsiniz.
Oley! Bakalım. İlk soru doğru. İkinci soru o da doğru.
Oley.
Üçüncü soru. He. B şıkkıymış cevap. Ya zaten ben ilk başta B'yi işaretledim.
Ya harbiden ya. Doğru say. Doğru sayın yani. Bende de çok öyle oluyor.
Sonradan değiştirdim. O yüzden bunu doğru sayıyorum.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Bakalım.
Kuzey Kıbrıs.
Kanka şu camı açsana biraz.
Ya camı açmasana.
Ama içerisi çok havasız.
Abi ben şöyle yapmam.
Ahmet'in bana yaptığını gördün değil mi? Adam değil adam. Sen de konuşma kanka bundan sonra onlarla.
E ona bir şey yapmadı ki.
Kanka sizin aranız bozuk olabilir ama bana bir şey yapmadı ki.
Evet yapmadı. Doğru.
Onunla konuşursan benimle konuşma.
Ya abi hep bana soruyorlar ya.
Yani sen onları sevmiyorsun diye ben de sevmemek zorunda değilim. Ahmet'in bana yaptığını gördün değil mi?
Hep böyle soruyorlar bana.
Adam değil adam.
Onunla küs.
Sen de konuşma kanka bundan sonra onlarla. Kanka sizin aranız bozuk olabilir ama bana bir şey yapmadı ki.
Onlarla hiç konuşma. Küs onunla. Ne alaka ya?
Indomie neden Türkiye?
Gidip öğretmene söylüyorum.
Bir daha seni buralarda görmeyeyim, pis ederim ha.
Ders boş geç. Hı.
Tamam abi. Ya geçen sokakta yürürken bir keko geldi bana sataştı.
Ya ben buraya geçiyorum.
Pardon, metro...
Bir daha seni buralarda görmeyeyim, pis ederim ha.
Abi çok şey ya.
Pardon, metro ne tarafta acaba?
Beyler sabah yanıma bir kız geldi. Dedi ki sen ne kadar yakışıklısın, şöyle böyle Instagram'ını ver falan.
Ya ne ala? Ben olsam ne derdim.
Pardon, metro ne tarafta acaba?
Bıktım lan senden. Asıl ben bıktım lan. Yürü git lan yanımdan. Asıl sen git lan. Gitmiyorum lan. Ortaya da bir çizgi çekiyorum. Bu çizgiyi geçmeyeceksin. Sana ne lan, geçerim.
Geçeceğim lan.
Geçmeyeceksin lan. Geçeceğim lan.
Geçeceğim lan.
Geçmeyeceksin.
Geçerim. Yılbaşına özel yemeklerim. Hala.
Evet çocuklar, tahtadaki soruyu kim çözmek ister?
Ben.
Aha kırk yılın başı bir soruyu çözebildim. Hocam, hocam, ben ben. Hocam. Hocam cevap seksen mi?
Evet yavrum, aferin.
Ya.
Bunu hak ettin.
Harbi raket de be. Hak. Parmak kaldırıyor bak.
Evet çocuklar, tahtadaki soruyu kim çözmek ister?
Hocam cevap seksen mi? Böyle yap.
Aha kırk yılın başı bir soruyu çözebildim. Hocam, hocam, ben ben. Hocam. Hocam cevap seksen mi?
Evet yavrum, aferin.
Beyler herkeste mikrofon var mı?
Git onun kafasına.
Selam, herkese iyi oyunlar.
Aha kız. Selam. Nasılsın?
İyiyim sen?
Kanka niye sesini kalınlaştırıyorsun?
Niye böyle duruyorsun?
Ne kalınlaştırması? Benim sesim böyle.
Ne yapın arkadaşlar söyleyeyim mi?
Beyler herkeste mikrofon var mı?
Ona iyi davranın. O da sizi sevsin.
Selam, herkese iyi oyunlar.
Evet.
Aha kız. Selam. Nasılsın?
İyiyim sen?
Kanka niye sesini kalınlaştırıyorsun? Ne kalınlaştırması? Benim sesim böyle.
Fikri otuz beş,
Oley be.
Melis doksan sekiz,
Ya ben yüz bekliyordum ama. Niye doksan sekiz aldım ki? <laughs> Hocam kağıdımı görebilir miyim?
Fikri otuz beş,
Oley be.
Melis doksan sekiz.
Ya ben yüz bek...
Kızım temizlikten usta kaldı mı dayanır?
Ben doksan sekiz alıyorum.
Güç lazım güç. E güç işte anne. Gücünüze gitmezse kızım bir şey dediğimiz.
Ödevin nerede yavrum?
Hocam evde unuttum ya.
Ya ben gerçeği söylerdim ya.
Kendini de evde unutsaydın.
Gerçekten evde unuttum hocam.
Hiç istemedim de.
Bu seferlik eksi atmasanız olur mu?
Tamam. Ay zaman ne çabuk geçmiş. Dört saattir konuşuyormuşuz. Ama anlatacaklarım bitmedi. Bakın şimdi.
Beyler bir milyon dolar verseler.
Olur.
Olur.
Ay zaman ne çabuk geçmiş. Dört saattir konuşuyormuşuz. Ama anlatacaklarım bitmedi. Bakın şimdi.
Lan niye ağlıyorsun? <laughs> Annem yok. Ya markete falan gitmiştir.
Markete gitti değil mi?
Gelir birazdan.
Ara o zaman. Ara o zaman.
Ağlamasana.
Ara bakalım neredeymiş.
Allah Allah.
Hangi marketteymiş hemen marketteyse ağlama.
Lan niye ağlıyorsun? <laughs> Annem yok.
Ne yapayım?
<laughs>
Aşkı bulacaksın.
Aşkım.
Bir akşam.
Anne dişim sallanıyor.
Aç ağzını bakayım.
Aa.
Hayır, hayır. Ben yapıyorum. Bir de şu var. Şurada bir şey var. Evet, şurada mesela bir şey yok var. Şurada, şurada bir şey var. Tablet yapıyorum. Siz de kendi telefonunuza veya tablete yapabilirsiniz. Oluyor. Bu da oluyor.
Evet, bu soru da böyle çözülüyor. Anladınız mı?
Hiç kimse anlamadı. Ne yapmasın ya?
Tamam. Peki tahtadaki soruyu kim çözmek ister?
Şöyle saçma sapan bir şeyler. beş çarpı bilmem ne.
Niye kimse parmak kaldırmıyor?
Y ne alaka?
Niye anlamadığınızı söylemiyorsunuz?
M ne alaka? Matematikle Türkçe veya matematik, Türkçe, hayat bilgi hepsini koymuşsun oraya ya.
Öğrenmek mi istemiyorsunuz? Size bir şey öğretmek istiyorum ama yok. Neyse arkadaşlar, ben dersimi anlatır giderim. Paramı da alırım. Ne yaparsanız yapın.
E bu ders mi ya?
Evet, bu soru da böyle çözülüyor.
Şuna ne yapıyoruz?
Anladınız mı?
X, X A mı oynuyor? <laughs> Şurada X ile Y koymuş ya.
Tamam. Peki tahtadaki soruyu kim çözmek ister?
Orada ne yapıyoruz? X A mı oynuyoruz?
Niye kim
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. on altı dakika kırk saniye olmuş. Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Lan şarj bitti.